Nefes alamıyoruz. Büyükçekmece Celaliye Mahallesi sakinlerinin isyanı bu. Çok da haksız sayılmazlar. Çünkü sahildeki kirlilik sebebiyle bu sıcaklarda ne kapı açabiliyorlar ne de pencere. Bölge sakinlerinin şimdi tek bir isteği var. O da sahilin bir an önce temizlenmesi.
Biz burada nefes alalım yeter bize.
Lağım kokuyor yani.
Sağlıksız ve hasta ediyor.
Bütün bir yılın yorgunluğunu atmak için yazlıklarına geldiler ama gördükleri manzara karşısında neye uğradıklarını şaşırdılar.
Yaz tatilde hayal oldu, ne olacak? Geri döndüler hepsi.
Bırakın denize girmeyi, denizin kokusunu bile alamıyoruz yani.
Çöp oldu yaz tatilim yani üç ayım boş geçecek.
Şu kokuya yaklaşmak mümkün değil. Sağlıksız ve hasta ediyor.
Burası İstanbul Büyükçekmece'nin yazlık semtlerinden Celaliye Mahallesi.
Celaliye Mahallesi sakinleri son günlerde hayli dertli. Sebebi ise Celaliye sahildeki yaşanan kirlilik. Öyle ki kirlilik sebebiyle bırakın denize girmeyi, bölgede nefes almak bile imkansız hale geldi. Kimi vatandaşlar çareyi bölgeyi terk etmekte buldu.
Evlerin içi lağım kokuyor yani. Hani gelmek isteyenler geldi, bir gün sonra geri gitti. Yani pislikten rahatsız olup e, ben burada niye oturayım dedi. Kışlıklarına geri döndüler yani.
Artık bu durumdan da bıktık çünkü evde de artık duramıyoruz. Çok kötü kokuyor. Cam da açamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz.
Buraya biz her yere şikayet ediyoruz. Büyükçekmece ettik. Büyükçekmece, Büyükşehir ettik. Büyükşehir, Büyükçekmece'ye bildirmiş. Büyükçekmece, Büyükşehir'e bildirdi. Senelerdir bizi oyalıyorlar. Hiç kimse gelmiyor. Ve bu pisliğin içinde yaşıyoruz biz.